Bölüm, Samet'in beklenmedik bir şekilde fenalaşmasıyla başlar. Yapılan tetkikler sonucunda Samet'in kalbinde ciddi bir sorun olduğu anlaşılır ve doktorlar acilen ameliyat edilmesi gerektiğini söyler. Ancak ameliyat masrafı, aile için karşılanması imkansız bir yük haline gelir. Bu gelişme üzerine tüm aile ve mahalle halkı harekete geçer. Azize, annesinden yadigar kalan, manevi değeri çok büyük olan bileziğini satma kararı alırken, Yusuf ve Cevdet de farklı yollarla para bulmak için çabalar. Mahallede dayanışma örneği sergilenir. Herkes Samet'in kurtulması için elinden geleni yapar. Bu bölümde mahalle kültürü ve kardeşlik duygusu çok daha ön plandadır. Fidan ise bu süreçte hem Samet'in durumu hem de geçmişten gelen bazı kehanetlerle uğraşır. Kerem'in annesi Güliz'in zamanında söylediği ve şimdi gerçekleşiyor gibi görünen bir kehanet, Fidan'ın içine korku salar. Bu durum Fidan'ı duygusal olarak yıpratır ve çaresizliğe iter. Bu arada Fırat, Alaz ailesiyle olan hesaplaşmasını derinleştirmektedir. Devran'a ait her şeyi geri almakta kararlı olan Fırat, bu kez doğrudan ailenin içindeki dengeleri sarsacak bir adım atar. Onun sert çıkışı, Alaz ailesi içinde zaten kırılgan olan ilişkileri daha da gerer. Bölümün en çarpıcı ve duygusal anı ise Samet'in ameliyatının başladığı sahnedir. Tüm aile büyük bir umutla beklerken, ameliyat sırasında doktorlardan gelen olumsuz haber herkesin yüreğini ağzına getirir. Samet'in hayati riski devam ederken, bölüm burada son bulur ve izleyiciyi büyük bir merak içinde bırakır.